Herkese merhabalar. Bu videoda SnowRunner'da Michigan haritasındaki son görevleri de yapıp Alaska haritasına geçeceğim. Hemen küçük bir hatırlatma yapayım. Videoları beğenip kanalıma abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Hemen oyuna başlıyorum. Motorumu çalıştırıyorum. Buradan geri çıkmam lazım. Evet, zor bir yoldu. Hemen görevi de gösteriyorum. Buradayız. Şurada geçitten geçip turistik çekim merkezi var. Oraya geleceğiz. Şuradan dönelim. Khan 49 Marshall çamur konusunda çok iyi. Yani hem dengeli hem de çamurda suda şu an görmüş olduğunuz gibi durmadan ilerliyor. Scout 800 bu şekilde hızlı gidemiyordu. Tabi lastiklerden de kaynaklı. Çok geniş çamur lastikleri var aracın. Bundan da kaynaklı. Ama asfaltta da fena değil bu lastikler. Düşük vitesi alalım. Burası çok dar bir yol. Allah Allah Allah.
Taşlı arazide de fena değil. Yani izci araçlarından aslında en beğendiğim bu araç Khan 49 Marshall. Neredeyse bütün arazilere uyumlu. Kenardan gideyim. Otomatiğe alıyorum. Diferansiyel kilidini açtım. Daha dengeli gitsin en azından. O çok zordu ya. Yakıtımız yetmeyebilir. İnşallah görevin ortasındayken yakıtla uğraşmak zorunda kalmayız. Neyse, yukarıda en azından depomuz var. Doldurup göreve öyle başlayalım. Görev yerine geldik. Önce yakıt ikmali yapıyorum.
Görevi göster diyorum. Turistik cazibe. Yolu kontrol etmem için turistik bir yolmuş. Yolu kontrol etmem için 500 dolar veriyor. 30 yıldız veriyor. Kabul edip X'te göreve başlayalım. Polis adası. Evet, yakındaymış. Yani 500 dolar vermesinin nedeni bu zaten. Çok yakın. Bir defa şu yolu kullanayım. Aşağıda çünkü. Şu an yüksek viteste çok daha dengeli gidiyor otomatikten. Evet, geldik sayılır. Çok yakında. Yavaş inelim. Dar yollardan geçiyorum. Bunu Scat 800'de bu görevi yapmış olsaydık bayağı bir uğraşacaktık. Çünkü hep çamurlu araziden geçtik. Ulu ağaç devrilmiş.
Evet, teşekkürler tatlım belediye başkanı, yolun geçilebilir olduğunu öğrenince rahatlayacak turistler dolarlarını getirmek lazım. Gerçi araba tamircisi de hayal kırıklığına uğrayabilir. Evet. Bu görevi de bitirmiş olduk. Son görev buradaki yağmurlarla yarış. Hemen oraya gidiyorum. Süreli bir görev. Yakıt istasyonundan yakıtımızı doldurup o şekilde gidelim. Çünkü tavan rafında da bir şey kalmadı. Orayı da yedek depolarımızı da dolduralım. Performansı çok iyi ya. 10 litre yakmışız. Tavan rafını da dolduralım. Tamamdır. Yakıtın ücretsiz olması ayrı güzel. Hard motora tabi ücretli olarak alınabiliyor diye biliyorum. Süreli görevi Khan Marshall'a yapmak çok çok daha iyi. Bu süreli olduğu için ödülleri ona göre verecek. O yüzden takılmadan hızlıca görevi tamamlamamız lazım. O kayalık vadiden geçiyorum. Süreli görev olduğu için ters duracağım. Burada bir de römorkumuz varmış aslında. Bunu satmadan Alaska'ya geçmeyelim. Römork demek nakit demek. Sonuçta bu haritadaki görevleri bitirdik.
Yağmurlarla yarış diyor. Bu hava dostum, şimdiden çiftliğe giden bir yolun yağmurlardan yıkanmış olabileceğine dair raporlar alıyoruz. Daha da kötüleşmeden kontrol etmek için hemen oraya gitmeni istiyoruz. Hepimiz sana göre yolu kontrol etmemi istiyor. Kurtarma yapamıyoruz. Kamyon değişimi yapamıyoruz. Garaja gidemiyoruz. Ödüller 1,5 dakikada 2100 dolar veriyor. Oo, iyi para veriyor. 1,5 dakikada yapmamız lazım. Hemen nereye gitmemiz gerektiğine bakacağım. Çiftliğe ulaşın diyor. Çiftliğe şuradan, hemen burada geri gelmemiz lazım aslında. Ters durmamız iyi olmamış. Bu aradan geçeceğiz. O yanlış yerden gittik. Yanlış yerden. 1,5 dakikada ulaşmam lazım. Suya girme, suya girme, suya girme. Hadi. Hadi, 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 hadi. Geçersin, geçersin. Of be. Helal be. 1,5 dakika bile sürmedi. Oh be. 2100 doları kaptık. Evet, böylece bu haritadaki bütün görevleri bitirmiş olduk. Diğer videoya geçmeden ben bu kalan römorkları vesaire satıp nakite çevireceğim. Daha sonra Alaska haritasında görüşmek üzere. Dediğim gibi destek olmak için kanala abone olun, videoları beğenin. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.